Sen daha uyu. Alkışlarken arkadaşlarda da var. Şöyle hatırlar mısın bu kimin alkışıdır? Kim alkışlardı böyle?
Maymunlar böyle alkışlardı.
Maymunlar olur mu? Şakir Öner Gülhan alkışı.
Ha, o bilirim aman efendim estağfurullah, hiç öyle demek istemedim.
alkışı. Şakir Öner Gülhan T R T'den hatırlarım alkışlarken ama o kamera değiştirdi bir de alkışlarken. Bir de kamera değiştirdiğini kimse görmezdi. O kadar ani değiştirdik ki kamerayı böyle. Amanın ninna ninna esmerim vay vay. Amanın ninna ninna. Ama nasıl de nasıl anlamıyorsa değiştirdi. Esmerim vay vay. Böyle. Ha, şimdi o geldi aklıma, onu söyleyeyim dedim. Senin de aklına bir şey geldiyse sen de söyle.
Yok, bir arkadaşımın annesi Şakir Göne, Öner ne?
Gelmediyse hiç. Şa- Önce bir cümleyi topla, sonra badem gözlü değil mi?
Öner Günhan. Aa, güzel tabii. Kuş gözlü derdi be.
Misket kuş gözlü.
Kuş, kuş gözlü çocuk derdi.
Ama bir döneme sahiden de imzasını attı.
Evet doğru.
Hatta kazıdı yani, atmayı bırak.
Çok sempatik.
Şimdi ee, sevgili Ayşegül, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Sonra şunu sormak istiyorum. Aslında biliyorsunuz Ayşegül Aldinç'in sanatçı yanından mutlaka konuşacağız biraz sonra ama daha çok hep seksi kadın, güzel kadın, öyle böyle hep bunlar konuşuldu. Bunun bir kere daha ne kadar konuşulmaması gerektiğini bu programda bir kere daha anladık. Çünkü e, gördüğüm kadarıyla bir altı yüz elli yedili memur kıyafetiyle gelmişsiniz programımıza.
Kesinlikle öyle. Acayip uyum içindeyiz baksana.
Evet, uyum içindeyiz, güzel de oldu. Şimdi Ayşegül Aldinç aslında biz çok benziyoruz birbirimize. Değil mi? Kaş olsun, göz olsun, <laughs> saçlar olsun. Ya e, seramikçi, ben de seramikçiyim. E, o kadar.
Ama bu, bu sen ne söylersen güldükleri için buna da güldüler.
<laughs>
Sen sahiden seramikçisin.
Evet, seramikçiyim, sahiden de seramikçiyim. Buna gülünecek bir şey yok.
Yani bi- bilmiyor olabilirler.
Gerçi seramikçilerin hali gülünecek durumda ama.
Ee, evet, uzun bir süredir öyle. Yani e, görsel sanatların özellikle işte bu, bu kısımları resim, seramik, dekorcular biraz galiba yollarını bulabiliyorlar.
Evet.
Mimarlar öyle ama ressamlar, grafikerlerin de fena değil.
Duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Güzel.
E ne yapayım?
Yani duyulacak bir şey konuşmuyoruz henüz. Ayşegül, niye mıy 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 belki sesin açılır diye tutuşturdum.
Bunu niye tutuşturdun elime? Bu şekerli. İyi gelmez şarkıcıya şekerli kahve.
Şekerini alalım güzel. Sen <laughs> şekerli hayret bir şey.
Beyaz çok sinirli.
Hay Allah. Sonra <laughs> yani iğrençleşirmişim iyice.
Onu söylemiştim.
Ee, seramikçi tarafı var. Ee, Ayşegül, ben de gerçi seramik okudum ama bize Anadolu Üniversitesi'nde okudum ben. Sen nereden bitirdin?
Biliyorum.
Nerede bitirdin?
Tatbiki Güzel Sanatlar.
Tatbiki Güzel Sanat. Sen nereden bitirdin diye sordum. Olmadı tabii. Ben Güzel Sanatlar Anadolu Üniversitesi'nden bitirdim. Güzel de bitirdim ben yani. Bitti de. Şunu soracaktım sana. Soruyu sormak istiyorum. Sorayım. Öyle bakma ama bana. <laughs> Heyecanlanıyorum. Ee, Hep sanatçı olmak istedik biz okula girdiğimiz zaman ama seramikçilerin kaderi midir nedir? Bize hep, ben hep lavabo yaptım, fayans yaptım, küvet yaptım. Hep bir gün heykel yaparım diye düşünüyordum. Olmadı. Senin tarzın neydi? Daha sonra devam ettin mi müziğe başladıktan sonra?
Bahçe ve heykel.
Botanik.
Hayır hayır yani bahçe seramiği ve heykel dedikleri o düzenlemeler falan.
Ha, bahçe seramiği.
Yani endüstriyel değildi ama endüstriyel de okuduk. Endüstriyelde de işte böyle tabak çanak.
Al bakalım.
Aa, inanmıyorum, bunlarla seramik yapılmaz eğer çamur gelecekse oradan.
Güzelim seramik yapmayacağız. Eldiven tak diye şey yaptım. Bizim burada pek hijyenik değil. Gelen kim olduğu belli değil bunların.
Ama programın bundan sonraki sağlığı için takmam gerekiyor.
Şöyle bir al bakalım yine.
Neşter,
Neler çıkacak bir bakalım.
neş ve ter. O ne ya? Ay yapma ne olur.
Aa, çok...
Bunu peki nereye koyup da yapacağım sence Beyaz?
Ne, onu mu?
Hayır, o çamuru yani bir şey olması lazım burada.
İşte bunu bir yere koymayacaksın. Bu çamurlar yeni çıktı.
Şakir Öner Günhan gibi böyle mıncık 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 bir öyle bir böyle.
Yer çekimi kuvvetine karşı geliyor bunlar. Havada.
Bak toz çıktı.
Bak bakalım yine çıkacak ya. Yap bakalım.
Ay inanmıyorum.
Yapmak isteyen var mı aranızda? İyi.
Yapmak isteyen.
Var mı aranızda? Al.
Ah!
Al güzelim. Al sen de, al sen de ya. <laughs> Şuradan.
Çamur at izi kalsın.
Evet. Sahiden de öyle. Çamur at izi kalsın.
Beyaz böyle bundan bir şey yapılmaz.
Heh.
Ben sucuk tekniğiyle bir şey yapacaktım. Sen onu biliyorsun ne olduğunu.
Ay, açık konuşalım. Bilmiyorsan yapma.
Git mektebinde oku.
Evet. Yok. Vallahi elinde bir ovuştur belki bir şey çıkar. Bir dinleyicimize hediye ederiz, izleyicimize programın sonunda diye.
Yani...
Şimdi sevgili Ayşegül Aldinç, sorumu sorayım. Hem çok sıcak hem çok cana yakın bir insansınız. Hem de aslında bir o kadar da dışarıdan göründüğünüz kadarıyla soğuk, ee, insanlarla aranızda duvar ören, yani açık konuşmak gerekirse bütün bu cümleler birleşti Nemrut ee, <laughs> diyebileceğimiz bir cümle çıkıyor ortaya.
Hı.
Bu Ayşegül Aldinç nasıl bir insan?
Ya şundan kurtulursam cevap verebileceğim.
Ver hadi ver, tamam anlaşıldı, ver.
Çünkü yürürken ciklet çiğneyemeyeceğim gibi bir e, talk show'a çıktığımda tabii ki bir heykel de yapamayacağım.
Ver, tamam. Evet, buyurun.
Hemen anlaşıldı.
Seramikçinin yaptığı şeyi görüyorsunuz. Buyurun, tebrik ederim. Sen şarkı söylemeye devam.
Efendime söyleyeyim.
Hı.
E, pardon, soruyu tekrar alabilir miyim?
Soru yok. Yani bir, bir kere aldın aldın soruyu, alamadın yok. Şimdi
Aslında ben çok şeker bir insanımdır, üzerime afiyet.
evet, ben de onu neden, ama bir de soğuk bir tarafın da var ya. Biraz böyle insanlarla arana duvar mı örüyorsun?
Ya o korunma içgüdüsü falan olsa gerek.
Korunma içgüdüsü.
Ha.
Kimden korunma içgüdüsü?
Ya dış dünyadan yani aslında herkes şimdi yabancılara e, işte öyle davranmayın, onlar da sizin için yabancı sayılır. Beyaz mahvettin üstümü başımı derler.
İyi de ama ee,
Fakat e, onu öyle olduğunu düşünemeyiz biz nedense hep soğuk davranırız.
ama topluma mal olacak bir iş yapıyorsun. Neden kendini insanlardan izole ediyorsun ki?
Canım her zaman böyle değilim tabii ama bazı durumlardaki bu tavrım demek ki beni böyle tanıttı insanlara.
Evet.
Aslında beni yakından tanıyanlar öyle olmadığımı biliyorlar.
Ne oluyor arkadaşlar orada ya? Benim yaptığım şeye mi bakıyorsun? Ben ne mi? <laughs> Evet.
Ona bir de kaş göz yap bari.
Ee. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.